Gel anneciğim. Annemizi alalım.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Gel.
حي على الفلاح. Allahu Ekber, Allah.
Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın, galip et. Çünkü bu son ordu. Bedir'den Malazgirt'e, İstanbul'un fethinden Çanakkale'ye, İstiklal Harbi'nden 15
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Şuradan açacağız. Sayın Bakanım, Sayın Şu alanı
رسولنا صلوات. سبحان الله والحمد لله ولا إله.
Resulullah için salavata, şehidimiz için duaya, şehit er kişi niyetiyle uyalım hazır olan İmam Efendi'ye.
Allahu Ekber.